Suç örgütü lideri Sedat Peker, A K P'li bürokrat ve milletvekilleri ile aralarında saray danışmanlarının da yer aldığı Erdoğan'ın etrafındaki birçok yöneticinin yolsuzluklarına ilişkin paylaşımlar yaptı. Kendisine ait Deli Çavuş adlı hesaptan A K P Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun boşanma aşamasında olduğu eşi Ünsal Ban tarafından kendisine ulaştırılan bir videoyu yayımlayan Sedat Peker, A K P'li milletvekilinin kardeşi eski Sermaye Piyasası Kurulu Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun kurduğu rüşvet çarkının işleyişine dair bilgileri de paylaştı. Sedat Peker paylaşımlarında Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun rüşvet karşılığı aldığı yüze yakın gayrimenkul olduğunu belirtirken, rüşvetten elde ettiği yüz seksen milyon doları sakladığı villası ile iki dairesinin adreslerini de hesabından duyurdu.
Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun rüşvet karşılığı aldığı yüze yakın mal varlığı var. Bunların çoğunluğu Nedim Özbek ve Diyarbakırlı olarak bilinen Emin'in üzerinde. Ancak başka yakınlarının üzerine yapmış olduğu mallar da var. Samimi ihbarımdır. Ali Fuat Taşkesenlioğlu yüz seksen milyon dolarını Bahçeli Evler'deki villasında ve Halkalı'daki bir apartmanda olan karşılıklı iki dairesinde saklamaktadır. Bu olaylar basına düşünce paraların büyük bir bölümünü taşıdı. Ancak bir bölümünün halen o evlerde olduğunu biliyoruz. Evlerin adresi baz istasyonu kayıtlarından çıkarılabilir.
Paylaşımlarında Erdoğan'ın nikah şahitliğini yaptığı A K P milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu ve boşanma aşamasında olduğu eşi Ünsal Ban'a da değinen Peker, Ünsal Ban ile görüştüğünü ve Ban'ın öldürüleceğini düşündüğünü söylediğini aktardı. Sedat Peker, Ünsal Ban eşi olan A K P Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun evde otururlarken kendisine bıçakla saldırarak kısmen yaraladığı olaydan sonraki gizlice çekilmiş olduğu görüntüleri bana yolladı diyerek bir video paylaştı. Videoda elinde kasap bıçağı olan Zehra Taşkesenlioğlu eşine bağırarak Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile Ünsal Ban'ın para kazanmak için kendisini kullandıklarını söylüyor.
İkiniz para kazanacaksınız diye beni yakıyorsunuz ya. Lanet olsun size de kazandığınız paraya da.
Sedat Peker'in anlatımlarını Zehra Taşkesenlioğlu'nun boşanma aşamasındaki eşi Ünsal Ban da doğruladı. Tele bir program yapımcısı Enver Aysever'e yaptığı açıklamada hala ölüm tehditleri aldığını söyledi. Ünsal Ban'ın bu açıklamasının ardından eşinin gizli bilgilerini ifşa ettiği iddiasıyla gözaltına alındığı duyuruldu. Sedat Peker, faşist şef Erdoğan'ın saray danışmanlarından Serkan Taranoğlu ile A K P'li Zehra Taşkesenlioğlu ve S P K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu arasındaki rüşvet ağına ilişkin bilgilerin detaylarını da paylaştı. A K P milletvekili ile Erdoğan'ın danışmanının iş insanı Mine Tozlu Sineren'den nasıl rüşvet istediklerini, dönemin S P K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun sermaye artırımı yapmak isteyen iş insanlarını bu ikiliye nasıl yönlendirdiğini ayrıntılarıyla paylaşan ve taraflar arasındaki WhatsApp yazışmalarını da ifşa eden Sedat Peker'in söylemlerini iş insanı Mine Tozlu Sineren de doğruladı. Katıldığı bir televizyon programında çok sayıda patronun rüşvet ağının içine çekildiğinden ve bunları da konuşacağından söz etti.
Bu bir ilk değil. Ben ilk değilim. Bunun arkası gelecek. Başka borsa patronları da konuşacak. Ben biliyorum. Ben şimdi borsa patronları, bakın şimdi burada ben rüşvet vermeyen tek patronum. Esas rüşvet veren patronlar var. Şimdi bunlar ifşa edildiği zaman ne
Sedat Peker, saray etrafındaki şahıslar ve milletvekilleriyle bazı yandaş gazeteciler arasındaki ilişkileri de deşifre etti. Hürriyet gazetesinin ekonomi yazarı Burak Taşçı'nın rüşvet vermeyen iş insanlarını köşesinde karaladığını ve yazıyla tehdit ettiğini söyledi. Bu açıklamaların ardından Hürriyet gazetesi Burak Taşçı'nın internet sitesindeki tüm yazılarını kaldırdı. Sedat Peker'in açıklamalarına rağmen savcıların harekete geçmemesi üzerine suç duyuruları yapılmaya başlandı. C H P seksen bir ilde Sedat Peker'in açıklamaları üzerine suç duyurusunda bulunma kararı aldı. İlk başvuruyu Ankara'da yaptı. Ancak suç duyuruları ve bunca ifşaya rağmen yargı herhangi bir adım atmazken başta faşist şef Erdoğan olmak üzere tüm iktidar kanadı da Sedat Peker'in rüşvet ağına dönük ifşaları karşısında sessizliğini koruyor.